Çünkü hayatımda sen olmasaydın evime güneş ışığı giremezdi. Sen benim gün ışığımsın. Güneş kadar uzakta ama bir o kadar sıcak. Sen beni fark etmesen de benim gözlerim hep senin üstünde. Gün ışığım benim. Kendini mutlu tut. Bir hayranın.
Aslı! Ya bende bir şişkinlik var. Bu akşamki mantıdan mı dersin ya? Ay şimdi sabah sabah soda içeyim diyorum ama yani o da midemi yakacak. Bilmiyorum ki ya.
Ay ben ne yapabilirim Cem?
Canım sen tersinden mi kalktın bu sabah?
Hayır da yani böyle sabah sabah bende bir şişkinlik var diye kalkmak bilmiyorum ki yani.
Ha, ne diyeyim sana sabah sabah?
Aman boş ver. Merhaba.
Hah, Aslıcığım sana bir mektuplar, dergiler falan geldi masanın üstünde. Hadi gel. Makbule şu böreğe bakalım gel.
Aslı, seni görmeden geçen günleri yaşanmamış sayıyorum. Seninle baş başa kalmak en büyük hayalim. Burada veya dünyanın öbür ucunda olması fark etmez.
Kim bu ya?
Bir isteğiniz veya arzu... Oh. İyi günler Aslı Hanımefendi.
Hah söyle.
Nasılsınız?
Ne vardı Gaffur?
Ee, bir akşam bize gelsene, otururuz.
Size.
He, ben e, dans ederim, siz de bakardınız.
E, Gaffur ne vardı? Ben şu anda biraz meşgulüm de.
Oh, oh.
Ne oldu?
Mektup mu o?
Ee, evet, bir arkadaşımdan.
Ne diyor?
Ee, yani... Hay Allah. Ay sana ne Gaffur aa?
<laughs> Anladım ben onu.
Ne anladın?
Özel bir mektup.
Özel, evet.
Özel bir mektup. Oley!
Niye bu kadar sevindiyse?
Aslı, yine sensiz bir sabaha uyandım. Güzelliğin, ondan sonrasında zekan beni çok etkiliyor.
Ondan sonrasında mı?
Nerede bir müzik çalarsa çalsın, en basit, en ucuz, en pabucu müzisyen.
En ucuz, en pabucu müzisyenleri de olsa aklıma sen geliyorsun bebişim.
Ay! Ne? Pabuç... Bebişim mi? Ay yok ya. Yok, <laughs> olmaz o.
Beni anlayacağını çok iyi biliyorum. Benim hayatımla ilgili başka planlarım var lütfen.
Ay yok, olamaz. Yok, <laughs> mümkün değil. Ay ne?
Aslı.
Niye sessiz sessiz arkadan yaklaşıyorsun ya?
Sence bu gece Burhan Bey gelecek mi?
Burhan Bey, ne bileyim Makbule benim sevgilim mi senin sevgilin? Ben alakam yok ki adamla, ben tanımam etmem. O beni sevmez, ben onu sevmem. Bizim bir öyle bir yakınlığımız, bir şeyimiz yok ki bir ilişkimiz.
Ne diyorsun ya ya Aslı? Ya o İzzet var ya hani o da başıma bela oldu. Arayıp duruyor. Geçen hafta Burhan'ın pijamızdanmış.
İzzet kim ya? Ha, banyoda ev isteyen İzzet.
Onun için bir an önce gelip istesin Burhan Bey. Ay kurda kuşa yem olacağım yani. <laughs> Gözleriyle yiyorlar beni gösterişli genç kızı ve... <laughs> Senin bunu anlaman hiç kolay değil. Senin öyle sorun olmadı. Of ya!
Yok ya, mümkün değil.
Aa, geldi.
Ahlaksız.
Ulan.
E yani.
Yok ya, geldi işte adam sonunda.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
E işte, fena değil. Tahsin Bey amca.
Çok yaşa yavrum.
İpot öpeyim. Buyurun size aldım bunu.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne oldu yeğenim?
Ay öpmeyin Burhan Bey, istemiyorum. Sabah akşam görüşüyoruz zaten, tamam. Ay öpme ya, öpme.
Öpeyim, öpeyim.
Ee, Burhan'cığım gel, gel otur canım, gel. Ay ne kadar güzel çikolatalar.
Çiçekler de yolda geliyor.
Ee Tahsin Bey amca, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim. Şu anda çok iyiyim. Sağ ol Burhan.
Allah iyilik versin maşallah, maşallah. Turp gibisiniz. Sacit sen nasılsın?
İyiyim canım. Ne yaptın akşamüstü? Gelen giden oldu mu?
Gelen giden mi kim mesela?
Yani böyle baş sağlığına falan.
Ay. Hemen aklıma geldi, elim ayağım titriyor. Ay benim babaannem çok mübarek bir insandı. Çok mübarek. Onunla ilgili birkaç anımı anlatmak istiyorum. Aklıma geliyor ki. Babaannem hep derdi ki, hep şunu söylerdi, toprağı bol olsun. Çok böyle tatlı bir kadındı. İki bayram arasında nişan olmaz. Nikah olmaz. Doğru muyum?
Ama Burhancığım bayrama daha çok var. Sen konuya gir bakalım. Baksana üçüncü çayları içtik ya.
Ama yani... Baba... Ya benim aklıma geldi, kusura bakmayın. Babaannemin daha cesedi soğumadan böyle konuşmalar yapmak bana biraz böyle ters geliyor.
Hayda.
Ama ben şu anda yastayım. Gerçekten yastayım. Anlıyorum tabii ki çok hayırlı bir işin ön görüşmesi için toplantıdayız biliyorum. Allah kahretsin bunu da biliyorum ama ters geliyor.
Burhan.
Bak Burhancığım, sen şu konuşmayı bir an önce yap, adet yerini bulsun. Hadi canım, hadi yap.
Aslı'm ne oldu?
Ay bu yavrum lafını kaldırabilir miyiz? Hiç hoşuma gitmiyor bu. Nereden çıktı bu?
Ey, o zaman bunu konuşalım. Hemen bu konuyu konuşalım. Benim için e, konuşmamız gereken bir konu. Konuşalım hemen bunu.
Konuşalım mı? Açık açık ama.
He konuşalım bence mahsur yok. Konuşalım ne var ki? Sen nasıl bir hitap tarzı istiyorsun benden? Yani at ortaya bir şey ben öyle söyleyeyim.
Ahlaksız.
He?
Ne oluyorsunuz yahu? İş yerinizdeki problemleri buraya getirmeyin. Sen devam et Burhan.
Ee, <coughs> şey... <coughs> E şey biz Makbule Hanım'la tanıştık, anlaştık. Ee, kendisiyle niyetimiz e, şey... E, Ciddi.
Heh.
Ciddi.
Ne oluyor be cık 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 cık?
Ee, kendisiyle biz bir yola çıktık. Ee, eğer siz de ailecek izin verirseniz birbirimizi tanıyacağız.
Evet.
Ee, devamı yok.
Devamı yok mu?
E, var. Ee, eğer izniniz olursa da bu yazın e, işi resmiyete bağlayalım diyoruz kısmetse.
Oo!
Ay ne güzel! Ay şimdiden tebrik ederim sizi, mutluluklar dilerim.
Sağ ol yenge.
Ah maşallah maşallah. E, yaza düşünüyorsunuz ha?
Evet, öyle düşünüyorlar.
Bakalım e, biz kızı vereceğiz mi? Bir de o var tabii.
Ya sakin.
Ama yani bence çok uygun bir çift oluyorlar yani her açıdan.
Sağ ol enişte.
Heh. E, e hadi artık hayırlısı olsun değil mi Tahsin?
Vallahi bu bir ön konuşmaydı. Sadece izin istediler. Bundan sonra bir beraberlikleri devam edecek. Birbirlerini daha yakından tanıyacaklar. Çok uzatmadan hemen bir yüzük. Tabii son söz gene hamiyetlerde. Ama bence artık görüşmelerinde yani şimdilik bir sakınca yok.
Ay! Harika oldu bu. Hadi bir pasta keselim ha. Hadi kızım kalksana Aslı'cığım. Pasta keselim, ay yaşasın.
Asirim sen bir şey söylemedin.
Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim ahlaksız? Hem bana romantik mektuplar yazıyorsun hem Makbule ile evlenmeye kalkıyorsun. Irz düşmanı alçak. Ayıp değil mi? İnsan hiç mi utanmaz kendinden?
Ne demek o ya?
Ne, ne mektubu kızım?
Bir haftadır bana mektuplar geliyor. Aslı seni şöyle beğeniyorum, böyle beğeniyorum bilmem ne diye. Pis sapık. Bu yolluyor.
Ben bir şey yollamıyorum, öyle bir şey göndermiyorum ya.
Hadi ya. Getireyim mi mektupları herkes görsün.
Ne diyor Aslı lan? Ne mektubu bunlar?
Aa, vallahi ben göndermedim. Gerçekten öyle bir şey. Aşk olsun ama Aslı yani ben öyle bir şey gönder... Makbule deli misin nesin ya? O nasıl bir ifade kocaman ya? Ben öyle bir şey yapmadım diyorum.
İşte kanıt, işte al kanıt, işte utanç belgesi. Bak ne yazmış mektupta Burhan Bey. Fiziğin ondan sonrasında zekan beni çok etkiliyor. Seninle dünyanın öbür ucuna giderim bebişim. Ne demek şimdi bu?
Bebişim mi?
Ya herkes kullanıyor. Allah ne belli benim yazdığım.
Not defterinizi bulduk Burhan Bey. Bak Bak aynı yazı bak. El yazısı aynı.
Aa!
Çantamı mı açtınız?
Ay üstüme iyilik, sağlık. Burhan!
Öldürürüm lan ben seni.
Terbiyesiz, terbiyesiz.
Buna bana nasıl yaparsınız Burhan Bey?
Lütfen ama, lütfen. Her şeyin mantıklı bir açıklaması var.
Nedir söyle de duyalım bakalım.
Aslı benim kardeşim, her zaman benim kardeşim. Ben o mektupları başkası adına yazdım.
Kim adına yazdın lan? Kim? İsim ver lan. İsim ver!
Yani şey, Aslı'ya platonik olarak aşık zavallı bir arkadaşım adına yazdım. Kendisi eli kalem tutmuyormuş, ben de yardımcı oldum. Şimdi hava atmak gibi olmasın ama benim dil bilgisim iyi. D T'ları ayırabiliyorum. Ondan dolayı yardımcı oldum. Yani ne bileyim olayın buraya varacağını.
İnşallah İzzet'tir.
Kim ama kim?
Burhan'ın çiçeği. Mutluluklar dilerim.
Ee, kim dedik Burhan Bey? Kim?
Şey, kimse. Bir arkadaş ismini verin mi?
Allah Allah! Hangi arkadaş acaba Burhan Bey? Bana pek inandırıcı gelmedi.
Aman be, bu da kendini bir şey zannediyor. Sen benim tipim değilsin ki bir kere.
Sen çocukluğumuzdan beri benim sadetimi engelledin. Sen benim başıma bela mısın? Ay, bırak beni! Gel buraya!
Yapmayın kızlar, yapmayın! Yapmayın ay! Kızlar yapmayın kızlar, hayır! Hayır!
Dur be, bir dakika! Burhan Bey, sizden bir isim istiyorum. Aslı'ya platonik olarak aşık olan arkadaşınız kim? Bu mektupları size kim yazdırdı?
Söyleyemem. Bir arkadaşım, yani söyleyemem. Gerçekten ismini veremem yani.
Fesübhanallah. Ya rezillik diz boyu. Ne demek oluyor bu?
Oh, ben mutluluklar dileyim. Artık gideyim.
Ay teşekkür ederiz Gaffur. Yani kapıcıya bile rezil olduk ayol.
Burhan Bey, Aslı'ya bu mektupları siz mi yazdınız?
Burhan konuş.
Ben yazmadım diyorum ama ayıp ediyorsunuz. Ya arkadaşım bana bir ricada bulundu. Dedi ki ben dedi uzaktan dedi Aslı Hanım'a dedi hayranım dedi. Bana dedi mektup yazar mısın dedi. Benim elim kalem tutmuyor dedi. Senin dil bilgisin iyi dedi. Ben de dedim hani yardımcı olayım, yazdım ettim. Olay bu kadar yani.
Kim bu arkadaşın? Kim lan?
Burhan Bey hadi söyleyin, müştereken sadetimiz mevzu bahis haydi.
Of.
Söyleyemiyorsunuz değil mi?
Serkan'ın oyunumu garantiledim.
Ay zaten garantiydi Yaprak. Çocuk beni beğeniyormuş.
O zaman açıklıyorum ismini. Ee, iş yerinden Serkan.
Aa.
Serkan mı?
He, reklam bölümünde Serkan var ya o. Ee, Aslı Hanım'a uzaktan platonik bir aşk besliyormuş. Ondan yani.
Aa.
Sen tanıyor musun bu herifi?
Hayır, vallahi biz kızlarla da tahmin etmiştik de işte.
Madem tahmin etmiştin, ne diye Burhan Bey'i zanlı altında bırakıyorsun ha? Saldırgan agresif.
Ya bir dakika. Makbule, gel buraya. Gel. Gel.
Madem öyle, sen neden bu adama yardımla yataklık yapıyorsun Burhan Bey, ha?
Aa, bana dedi ki, eğer dedi ben dedi ona dedi mektup yazmazsam dedi, gidip karşısına konuşacağım dedi. Hislerimi anlatacağım dedi.
Bak sen şu münasebetse ya.
Ben de öyle söyledim ya. Sen dedim kendine gel. Burada dedim evli barklı bir kadın var dedim. O zaman şöyle yaparız dedik. Ee, bir mektup yazarız. Bu sanatçılara gönderiliyor ya hayran mektubu gibi bir şey. Öyle bir şey yazarız, geçiştiririz diye düşündüm. Yani öyle mektuplarda da dikkat ettiyseniz öyle kaba saba terbiyesiz bir şeyler yok. Haşa. Sadece böyle iltifat gibi şeyler.
Öyle mi Aslı?
E, yani Allah için öyle, evet.
Yani ben ne bileyim çocuğun bunu göndereceğini. Allah'ım ya Rabbim, genç çocuk nasıl böyle bir şey yapar? Vah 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 vah.
Oo. Ay şu canım Makbule'nin en güzel günü. Bak ne hale geldi.
Evet ya. Gel buraya sana.
Gel, gel, gel buraya Boş ya, boş bir.
Sakin ol biraz ya. Sakin ol ya. Kalk. Şimdi benimle. Ay, bırak beni.
Ya siz benim çantamı karıştırdınız. Ne ayıp şey.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.